Aksa 1. Lig 26. hafta karşılaşması Güzelyurt Üner Berkap Stadı Süleyman Göktaş sezonu. Binatlı Mormenekşe karşı karşıya geliyor. Turgay Mis karşılaşmadaki Emre Çevikdağ, Halil Atlar yardımcıları Mustafa Torun 4. hakem, Mehmet Berkcan sağ komiseri. Lider Mormenekşe Binatlı çıkışta çok önemli bir karşılaşma Güzelyurt Üner Berkap Stadı'nda. Zemin çok iyi. İlk devreden görüntülerimiz Mormenekşe başlıyor. Binatlı atağı ceza alan içerisi, yerden orta, dönerek vuruş, seken top, direkten sonrasında vuruş gol. 42. saniye, henüz 1. dakika, 42. saniye, önce Mevlüt vuruyor, Ertan kafa direkt, sonrasında Bekir tamamlıyor. Bekir Yıldız, golcü isim, 1-0 önde Binatlı. Seken top, ceza alan içerisi savunma uzaklaştırıyor. Yine Binatlı hata, vuruş, top ağlarda gol. Dakika 14, bu kez Ferhat. Ferhat Şenses sert vurdu, topu ağlara gönderdi. 2-0. Erken goller, Binatlı 2-0 önde. Büyük sevinç Binatlı futbolcularında. Yine Binatlı hata, ceza alanı kaleci Haluk. Ancak kalkan bayrak var, offside. Bekir. Bekir sürüklüyor, yerde kalıyor. Atağın devamı şut. Kaleci Haluk kontrol ediyor. Ceza alan içerisi gol pozisyonu. Erhan vuruyor ama bayrak kalkıyor, offside. Binatlı ataklarını devam ettiriyor. Yine Bekir. Bekir vuruyor, kaleci Haluk. Taç atışı kullanılıyor içeriye orta. Direkt kaleye. Kaleci Haluk iki hamlede kontrol ediyor. Ceza alanına yapılan orta. Kaleci Uğur çıkıyor, kontrol ediyor. Mormenekşe devrenin sonunda ataklarını sıklaştırıyor. Erhan vuruyor, top ağlarda gol. Dakika 45+1. İlk devre biterken Erhan Çınar golcü isim zorluyor pozisyonu. Golü atıyor, fark 1'e iniyor. İlk devrede son anlar. Ceza alanı orta yerden dokunamıyor Binatlı futbolcuları. İkinci devreden görüntülerimiz. 2-1 önde Binatlı ilk devrede. İçeriye orta savunma Aziz izin vermiyor. Aziz yerden vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Binatlı atağı yerden orta, kaleci Haluk. Binatlı yine yükleniyor ikinci devrede. İçeriye çok güzel bir orta, kafa vuruşu ama kendi arkadaşına çarpıyor. Dışarıya gidiyor top. Ramazan zorluyor. Savunma izin vermiyor.
Ceza alanı içerisi. Ramazan yerde kalıyor pozisyonda. Bir an penaltı beklentisi var ama Yusuf Kumaş izin vermedi pozisyonda. Sarı kart Ramazan'a aldatmaya yönelik hareketten dolayı. Binatlı yükleniyor. Ceza alan içerisi direkt kaleye vuruş, top ağlarda gol. Erdem Zekioğulları çok güzel bir gol atıyor. Sert vuruş. Dakika 57. 3-1. Fark yeniden 2. Büyük sevinç Binatlı futbolcularında. Binatlı bırakmıyor oyunu. Üstünlüğünü korumaya devam ediyor. Yine Binatlı atağı. Ceza alanı. Orta son anda kaleci Haluk. Isaac. İçeriye pas. Offside beklentisi, oyun devam ediyor. Boşta kalan top cezaya vuruş. Top üstten dışarıda Bekir. Yine Bekir kullanıyor serbest vuruşu. Kaleci Haluk çıkıyor, yumrukluyor. Sakatlık var. Oyun devam ediyor. Top üstten dışarıda. Ceza alan dışı vuruş. Kaleci Haluk'ta kalıyor. Pozisyonda top. Mor Menekşe yükleniyor. Farkı azaltma çabası. Kaleci Uğur kontrol ediyor. Savunmanın gerisinde uzun pas. Kaleci Uğur çıkıyor, kontrol ediyor. Ceza alan içerisi. Orta. Dönerek vuruş denemesi ama sonuç gelmiyor. Ceza üzeri sert şut, top üstten dışarıda. Kaleci Uğur çıkıyor, kontrol ediyor. Karşılıklı ataklar var. Yüklenmeye çalışıyor bu arada Mor Menekşe. Ceza alanı savunma dokunamıyor. Vuruş, top ağlarda gol. Aziz Topel Duyuran. Dakika 90+2. 3-2 oluyor. Fark 1'e iniyor. Son dakikalarda umutlanıyor Mor Menekşe beraberlik için. Ceza alan içerisi. Pas, savunma ayak koyuyor. Top yandan dışarıda. Son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. Binatlı 3, Mor Menekşe 2.